Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bittaqvallahi ve ta'atihi. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahnu nequssu aleyke nebâhum bil hakk. İnnehum fityetun âmenû bi rabbihim ve zidnâhum hudâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yevme lâ zille illâ zilluhu. Ve şebbun neşe'e fi ibadeti rabbihi. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimizin bizlere verdiği en büyük nimetlerden birisi gençliktir. Gençlik, fiziksel, ruhsal ve duygusal değişim yaşadığımız, karakter ve kişiliğimizin geliştiği bir çağdır. İnsan geleceğini büyük oranda gençlik döneminde şekillendirir. Edep ve ahlak, sevgi ve saygı, sabır ve yardımlaşma gibi erdemler bu dönemde belirginleşir. Saygıdeğer genç kardeşim, sen İslam'ın kıymetli bir neferisin.
Devletimizin ve milletimizin umudusun. Milli ve manevi değerlerimizin emanetçisi sensin. Tarihin akışını değiştiren ecdadımızın emaneti senin omuzlarındadır. Kur'an ve sünnetin rehberliğinde istikametin bellidir senin. Sen hakikat arayışı ve tevhid mücadelesinde Hazreti İbrahim gibi olmaya namzetsin. Nefsani istek ve arzular karşısında ben Allah'a sığınırım diyen Hazreti Yusuf gibi olmak yakışır sana. İffet ve onur abidesi Hazreti Meryem gibi olma azmi sendedir. Şüphesiz onlar Rablerine inanmış birkaç genç yiğitti. Biz de onların hidayetlerini arttırmıştık. Ayetinde övülen Ashab-ı Kehf gibi sarsılmayan bir duruş vardır senin özünde. Gençliğin yegane rehberi, güzel ahlakın timsali, alemlere rahmet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin izindesin sen. Sana onun kutlu mektebinde yetişen gençler gibi ilim ve irfanın, hikmet ve adaletin peşinde olmak yaraşır. Kıymetli anne babalar, gençlerimiz bizlerden fikirlerini içtenlikle dinlememizi istiyor. Kendilerine güvenmemizi, saygı duymamızı ve hedeflerine ulaşma noktasında desteğimizi bekliyor. Öyleyse gençlerimize zaman ayıralım. Onları samimiyetle dinleyelim. Sevgi ve muhabbetimizi onlardan esirgemeyelim. Onlar için güvenli bir sığınak olalım. Hazreti Ali Efendimizin de ifade ettiği gibi onları içinde bulunacakları çağın şartlarına göre yetiştirelim. Onların heyecan ve enerjilerini İslam'ın şefkat ve rahmet yüklü mesajlarıyla buluşturalım. Değerli anne babalar, Rabbimizin kabul ettiği dualardan birisi de anne babanın çocukları için yapmış olduğu duadır. Hazreti İbrahim, Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Ey Rabbim, beni ve soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle. Yakarışıyla Rabbinden tertemiz bir nesil istemiştir. Bizler de Hazreti İbrahim gibi gençlerimizin alnı secdeli, dili dualı, güzel ahlaklı olmaları için Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunalım.
Aziz müminler, gençlerimizin dünyayı anlama, insanın varoluş gayesini idrak etme, millet olarak bizi bir arada tutan değerlerimizi benimseme noktasında rehberliğimize ihtiyacı vardır. Geleceğimizin teminatı, yarınlara dair umudumuz olan gençlerimize dinimizi, tarihimizi, medeniyetimizi, hasılı bizi biz yapan değerlerimizi öğretmek ortak sorumluluğumuzdur. Allah'a imanı, aileye sadakati, milletimize hizmeti, insanlığa faydalı olmayı kendine düstur edinen bir gençlik yetiştirmek ortak vazifemizdir. Unutmayalım ki yeryüzünün imarı, güvenli bir geleceğin inşası, ilmin değerini bilen, okuyan, araştıran, tefekkür eden gençlerimiz eliyle olacaktır. Hak ve adaletten ayrılmayan, zulme rıza göstermeyen, mazlum ve mağdurun hakkını koruyan gençlerimiz dünyayı barış yurdu kılacaktır. Bu vesileyle geçmişten günümüze milli ve manevi değerlerimizi gençliğimize aktarmada önderlik yapmış şanlı ecdadımızı, dinimiz, devletimiz, milletimiz ve mukaddesatımız uğruna canını feda eden aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi şükran, rahmet ve minnetle yad ediyorum. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu müjdesiyle bitiriyorum. Hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde Yüce Allah'ın arşın gölgesinde gölgelendireceği yedi sınıf insandan birisi neşeyi ve huzuru Rabbine itaat ve ibadette bulan gençtir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebareke ve teâlâ fi kelam ve izâ kuriyel Kur'an festemi'û leh ve ensitu leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah hamdel kâmilîne ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen linnebi ve takrimen lissafi fekâle azze ve celle min kailin muhbira ve amira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu Teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. İbadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor.